Sayın Başkanım.
Yerine geçer misiniz?
Ben hiç kimsenin kendi adıma konuşacağım.
Lütfen yerine geçin. Divana müdahale etmeyin, yerine geçin.
Konuşmasını
Arkadaşlar, kimseyi engellemiyor. Oturun lütfen. Oturun lütfen. Oturun.
Konuşacağız.
Tamam, aşağıda kadere konuşun.
Sayın Genel Başkan.
Aşağıda kadere konuşun. Oturun yerine.
Gücü yeten buraya gelsin.
Lütfen. Oturur musun? Otur yerine, otur yerine. Kürsüye vurma, otur yerine.
Ve buradan bu iş
Yürü adam. Otur yerine, kürsüye vurma.
vurmuyorum.
Yerine geç lütfen. Yerine geçer misin?
Hakan Toy.
Yerine geçer misin?
Geçeceğim.
Yerine geçer misin?
Ben Buraları
Bağırma.
Yerine geçer misin?
Ben konuşmak istiyorum.
Divan Başkanı.
Yerine geçer misin?
İşçiler
Lütfen yerine geç.
Divan bir saniye.
Yerine geç.
Divan Başkanı çocuk hazırlamıyorsun sen.
Arkadaşlar, arkadaşlar, genel kurul devam ediyor.
Sen çocuk hazırlayamazsın.
Faaliyet raporu görüşme bitmiştir.
Hazırlayamazsın. O sesini incelt.
Faaliyet raporu üzerine nasıl konuşacaksan sormayacağım ben.
Sesini incelt.
Nasıl konuşacaksan sormayacağım ben.
Sesini sesini incelt.
Sana nasıl konuşacaksan sormayacağım. Duvarı beğenmeye konuşuyorsun, sesini kes. Oturur musun? Oturur musun?
Hayır Eder yapamaz.
Oturur musun? Oturur musun? Oturur musun? Oturur musun?
Hayır. Biz konuşacağız.
Arkadaşlar, nasıl konuşacağıma karar veremezsiniz. Oturur musunuz?
Haksızlık.
Sen divan başkanı, divanın kralı imparatoru değilsin.
Yerine geçer misiniz?
Burada konuşacağız. Hayır, ben hakkımı kullanmak Kimse terk etmesin.
Arkadaşlar, genel kurulu devam ediyor. Gündemi devam ettiriyorum.
Adalet bu mu? Sizin sendikanın adaleti bu mu?
Seçeceğin delegelere koydun.
Hakan Bey.
Arkadaşlar, yerine geçer misiniz?
Delege seçeceğim istediğin insanları koydun. Belli bir mevcut delegeleri
Neden konuşturmadın?
Seçtiğin adamlara sandık kurdun.
Nilgün Fidan, helal olsun size. Sendikanın karşısında haksızlıklarına rağmen dimdik durdunuz. Haykırdınız, hiç susmadınız. Size helal olsun. Bakın kendi yazısıdır. Bunu da okuyacağım size. Bundan sonra bilirkişi raporu var. Onu da göstereceğim sizlere. Ya olaylar bitmiyor. Bu sendika, bu sarı sendikalar ne peşindeler ya? Ne istiyorlar bunlar ya? İşçileri ezerek, korkutarak, bağırarak, çağırarak, mobbing yaparak. Bunlar nasıl bir düşüncedir? Yani hangi bir devirde yaşıyorsun artık? Sizler işçilerin sayesinde varsınız. O lüks hayatlarınız şu işçilerin aidatları sayesinde. Bunu bilin. Şimdi Nilgün Fidan Hanım'ın yazısını okuyorum. Konuyu daha iyi anlarsınız o zaman. Şimdi Ankara şubesini bölüp parçalayıp seçilmiş şubeyi kapatıp sonra yeni şube açarak atama yaparak ve altı aydır atama başkan için delege avına çıkıp kurumları arayıp usule uymadan Delege seçimi yapmış gibi gösterip ben yaptım oldu ile yapılan şube genel kuruluna ısrarla söz hakkı istememe rağmen, divana ismimi yazdırmama rağmen konuşturulmayıp atama başkan adayını iki kere söz verip korkaklığın kitabını yazan bir sendika başkanı ve genel sekreterin kişisel hırsları yüzünden tarihte görülmemiş bir rezillik yaşanmıştır. Bu sendikaların bu rezillikleri ne zaman duracak? Yani bu rezillikler ne zaman son bulacak? Ama adalet yerini bulmaya başlamıştır. İlk e, bilirkişi raporu arkadaşlar. Bu bilirkişi raporunu videonun sonunda paylaşacağım. E, yazıyı, konuşmasını e, buradan öncelikle bitireyim. Ankara Şube seçiminde korkuyla hareket eden, bakın, Sağlık Sosyal Hizmet İşçileri Sendikası'nın Genel Başkanı Hakan Toy ve Sarı Çoban yüreği yeten kürsüye gelsin konuştun dediniz. Bakın bende mangal gibi yürek var ama siz korkaksınız. O kürsüye beni ve konuşmak isteyen delegelerin kürsüde konuşmasına izin vermediniz. Polis zoruyla konuşmamızı engellediniz. Nasıl bir insansınız size? İnsan bile değilsiniz. Çünkü gerçeklerin gün yüzüne çıkmasından korkuyorsunuz. Bugünkü bu korku sana yeter. Nasıl korkuyorsun? Bir kadından korkan genel başkan mı olur? Bak bak. İşçileri nasıl koruyacak? Nasıl sahaya indireceksin? Hangi yüzle artık Türk İş Başkanı'nı ziyaret edeceksin? Üyesini azarlayan Sarı Çoban hangi yüzle hangi sahada örgütleyeceksin? elli bin üyeyi bak bak. otuz bine düşürdün. Buradan arkadaşlar ben de Nilgün Hanım'ı destekliyorum. Buradan arkadaşlar istifalarınızı e, edin ya, edin, hiçbir şeyden korkmayın. Şu an zaten Yargıtay'ın kararı var. Ne zaman isterseniz istifa edebilirsin. Yargıtay kararını da arkadaşlar buradan videosunu da çektim, paylaştım ya. Onu da bulabilirsiniz yani bilmeyen arkadaşlar için istifa her zaman yapabilirsiniz. Hiçbir hakkınız kaybolmaz. Bütün haklar sizin olur. Yeni gelebilecek yani zaten kopyala yapıştır yapacaklar da yeni bir hak geldi misal. Eee yakacak yardımı gibi. Ondan da yararlanacaksınız. Hiçbir şeyden korkmayın. Geri dönükler hepsi tamamı yatacaktır. Sendikalara güvenmeyin, inanmayın. Sizler istifa ettikten sonra zaten arkanızda koşacaklar ya. Buradan Nilgün Fidan Hanım'a helal olsun. Sen bu sarı sendikaların karşısında dimdik durmuş ya. Hiçbir şeyden korkmamış. Kendini ve arkadaşlarını çok güzel savunmuş. Helal olsun ona. Buradan onu alkışlıyorum. Tebrik ediyorum. Bu da arkadaşlar bilirkişi raporu. Gördüğünüz gibi. Burada mesela videoyu durdurup da okuyabilirsiniz. Bu videoyu uzatmak istemiyorum. Hepinize güzel günler dilerim.